Arkadaşlar merhaba. Üçüncü bölümde ilk kısımda saf maddeyi, saf maddenin PVT yüzeyini, doyma sıcaklığıyla doyma basıncı kavramlarını, sıcaklık hacim, basınç hacim diyagramlarını çalıştık. Bu bölümde doymuş buhar tablosunu, hangi özelliklerin olduğunu, nasıl okuma yapacağımızı ve kuruluk derecesi ya da buhar kalitesi X üzerinde çalışacağız. Bir önceki bölümde çalıştığımız TV ve PV diyagramlarında 3 bölge ayırt etmiştik. Bu çalışmamızda çan şeklindeki buhar kubbesi dediğimiz kısmı, doymuş sıvı hattı ile doymuş buhar hattı arasındaki kısmı çalışacağız. Yani doymuş sıvıdan başlayan, doymuş sıvı buhar karışımı olan, doymuş ıslak buhar bölümü ile devam eden ve doymuş kuru buharda biten kısmı. Bu kısmı yeşil yatay çizgi ile temsil ediyoruz. Şekillerimiz ölçeksiz biliyorsunuz, aklımızda bulunsun. Çalışmamıza doymuş buhar tabloları eşlik edecek. Eğer sıcaklığı biliyorsak sıcaklığı bu tablo gibi birinci sütunda veren, ikinci sütununda doyma basıncı olan, basıncı biliyorsak buradaki gibi basıncı birinci sütunda veren, ikinci sütunu doyma sıcaklığı olan doymuş buhar tablolarını değerleri okurken kolaylık açısından tercih edeceğiz. Her iki tablonun diğer sütunları aynı yapıya sahip. Sıcaklık tablosuyla devam edelim. İkinci sütun doyma basıncını veriyor. Üçüncü ve dördüncü sütunlarda özgül hacim değerleri var. Önce üçüncü sütunda doymuş sıvının özgül hacmi VF, Saturated Liquid olarak kaynaklarda görürsünüz. Diyagramda da hangi değerleri okuyoruz işaretleyebiliriz. Doymuş sıvı için özgül hacimler gördüğünüz gibi 0.001'den başlıyor. Eğer hesaplarınızda rakamları yuvarlıyorsanız burada özgül hacimlerde bunu yapmayacağız. Tüm haneleri kullanacağız. Dördüncü sütunda doymuş kuru buharın özgül hacmi VG değerleri var. Rakamların mertebeleri gördüğünüz gibi doymuş sıvıya göre çok çok farklı. Örnek bir okuma yapalım. Sabit basınçta ısıtma işlemi anlatırken 20 derecedeki suyla başlamıştık. Biz şimdi 20 derecede doymuş suyu alalım. Bu sıcaklığa karşı gelen doyma basıncı 2.339 kilopascal. TV diyagramını çizerek üzerinde ölçeksiz olduğu için tahmini bir yüksekliğe doymuş sıvı buhar yatay hattını kırmızı renkte çizdim. Bu hat üzerinde baştan sona her hal 20 derece santigrat doyma sıcaklığı ve 2.339 kilopascal doyma basıncındadır. Okumalarımıza uygun noktaları diyagram üzerinde takip etmek bize analizlerde büyük kolaylık sağlıyor.
Doymuş sıvının özgül hacmi 0.00002 metreküp bölü kilogram. Bazı tablolarda doymuş sıvı özgül hacimleri küçük olduğu için 10 üzeri eksi 4 ile çarpılmış halleri yazılır. Ve tablonun başında VF çarpı 10 üzeri eksi 4 yazar. Burada öyle olsaydı VF için 10.02 okuyacaktık. 0 çift 0 1002 yerine. Ama gerçek değerlerini bulmak için de 10.000'e bölmemiz gerekecekti. Kullandığımız tabloyu bu yüzden okumalara başlamadan önce dikkatle incelemekte yarar var. Doymuş kuru buharın özgül hacmi 57.762 metreküp bölü kilogram. Bir örnek okuma daha yapalım. 60 derecedeki doymuş suya bakalım. TV diyagramında da takip edelim. 60 derecede bir önceki örnekten daha yüksek bir sıcaklık bu. O yüzden yeşil doymuş buhar hattını daha yukarıya çizdim. Özgül hacimlerin mertebelerini de önceki değerlere göre az mı çok mu farklı olacağını ölçeksiz de olsa bu diyagramda aşağı yukarı öngörebiliriz. 60 derecedeki sıcaklığa karşı gelen doyma basıncını okursak 19.95 kilopascal görürüz. Doymuş sıvının özgül hacmi VF 0.00017 metreküp bölü kilogram. Öncekinden çok az farklı. Doymuş kuru buharın özgül hacmi VG 7.667 metreküp bölü kilogram. Öncekinden oldukça küçük. Ölçeksiz de olsa TV diyagramımız okuduğumuz büyüklüklerle uyumlu görünüyor. Sıcaklık, doyma basıncı, özgül hacimlerden sonra özgül iç enerjileri görüyoruz. Internal energy yazıyor. İkinci videoda da iç enerjinin ne olduğu hakkında detaylı çalışmıştık. İç enerji rakamları ile değerleri bu tabloda örneğin su için verilmiş. Önce doymuş sıvının özgül iç enerjisi UF sütunu var. Sonra çift indisli UFG şeklinde verilmiş özgül iç enerjiler var. Buradaki çift indis fark ifade eder. Yani doymuş kuru buharın özgül iç enerjisi UG eksi doymuş sıvının özgül iç enerjisi UF olarak hesaplanır. Burada sonradan doymuş kuru buharın özgül iç enerjisi UG'yi görüyoruz. Rakamların mertebelerine dikkat etmemiz gerek. Doymuş sıvı için özgül iç enerjilerle doymuş kuru buharın özgül iç enerjileri arasında neredeyse 10 kat fark var. Örnek okumalar yapalım. İlk önce 20 derece santigrat için doymuş sıvının özgül iç enerjisi UF 83.91 kilojül bölü kilogram. UFG yani kuru buhar ve doymuş sıvı özgül iç enerjileri arasındaki fark 2318.4 kilojül bölü kilogram. Doymuş kuru buharın özgül iç enerjisi UG 2402.3 kilojül bölü kilogram. 60 derece için okumalar yapalım. Doymuş sıvının özgül iç enerjisi UF 251.16 kilojül bölü kilogram. Gördüğünüz gibi iç enerjinin değeri 20 dereceye göre yaklaşık 3 kat daha büyük. UFG yani kuru buhar ve doymuş sıvının özgül iç enerjileri arasındaki fark 2204.7 kilojül bölü kilogram. Bu UFG fark sütununa bakarsanız rakamlar mertebe olarak 2400 ile 2100 arasında gibi değişiyor. Bazı tablolarda UFG olan bu fark değerleri için hazırlanmış sütun olmayabilir. Doymuş kuru buharın özgül iç enerjisi UG 2455.9 kilojül bölü kilogram mertebe olarak 20 derecedekine yakın. Sıcaklık, doyma basıncı, iç enerjiden sonra entalpiyi görüyoruz. H ile gösteriliyor. Entalpi özellikle kontrol hacmi analizlerimizde ve akışkan akışı olan sistem analizlerinde ortaya çıkan bir grup özelliği temsil ediyor. Analizlerde çoğunlukla iç enerji artı basınç çarpı hacim PV grup halinde denklemlerde karşımıza çıkar. Fiziksel anlam olarak biz bunu akan akışkanın iç enerjisi gibi söyleyebiliriz. Entalpinin nasıl karşımıza çıktığını da ilerideki analizlerdeki denklemlerimizde zaten göreceğiz ve çalışacağız. Şimdi sadece biz H eşittir U artı PV olduğunu bilerek değerleri üzerinde duralım. Birimleri analiz edersek bir yanda kilojül varken ikinci terimde basınç ve hacim birimleri yani kilopascal ve metreküp var. Burada Pascal'ın açık halini düşünerek birimi yeniden bakarsak kilopascal çarpı metreküp kilojül verir. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Entalpi grubunun ilk sütununda doymuş sıvının özgül entalpi değeri var. Dikkat ederseniz bu değerlerin doymuş sıvının özgül iç enerjileriyle düşük sıcaklıklarda hemen hemen aynı olduğunu, yüksek sıcaklıklarda da çok yakın olduğunu görürsünüz. Bazı buhar tabloları hem entalpi tarifinin iç enerjiye bağlılığı hem de bu yakın değerler nedeniyle iç enerjileri kapsamayabiliyor. Gerekirse entalpi formülünden çekilebilir diye de hatırlatalım. Çift indisli entalpi değerleri HFG'ler doymuş bu kuru buhar ve doymuş sıvı arasındaki entalpi farklarını veriyor. Buna da buharlaşma entalpisi diyoruz. HFG buharlaşma entalpisi, daha çok bilinen adıyla da buharlaşma gizli ısısı. Belirli bir sıcaklık veya basınçta bir birim doymuş sıvı kütlesini buharlaştırmak için gereken enerji miktarı yani. Sıcaklık ve basınç arttıkça bu değerin azaldığını, kritik noktada sıfır olduğunu söyleyelim.
Doymuş kuru buharın entalpileri de Hg olarak entalpi grubunda yer alıyor. Bu değerler iç enerjilere göre daha büyük gördüğünüz gibi. Örnek hallere bakalım. 20 derecede doyma sıcaklığı ve 2.339 kilopascal doyma basıncında doymuş sıvının özgül entalpisi HF 83.91 kilojül bölü kilogram. İç enerji ile aynı rakam dikkat ederseniz. HFG yani doymuş buhar ve doymuş sıvının entalpileri arasındaki fark buharlaşma entalpisi ya da buharlaşma gizli ısısı yani 2453.5 kilojül bölü kilogram. 2537.4 kilojül bölü kilogram özgül entalpi değerini de doymuş buhar HG için okuyoruz. 60 derece doyma sıcaklığı ve 19.95 kilopascal doyma basıncındaki özgül entalpi değerlerine bakalım. Doymuş sıvının özgül entalpisi HF 251.18 kilojül bölü kilogram, iç enerjiye çok çok yakın. HFG yani doymuş buhar ve doymuş sıvının entalpileri arasındaki fark buharlaşma entalpisi. Buharlaşma gizli ısısı 2357.7 kilojül bölü kilogram. Düşük sıcaklık ve basınçtakine göre daha küçük bir buharlaşma gizli ısısı görüyorsunuz. 2608.8 kilojül bölü kilogram da özgül entalpi değeri de doymuş buhar HG için okuyoruz. Doymuş su tablomuzun son sütunlarında entropi görüyoruz. Bu bir özellik ama bu özelliği termodinamiğin ikinci yasasını çalışırken öğreneceğiz. Onun için bu kısmı geçiyorum. TV diyagramını kullandığımız gibi basınç tablosu seçersek PV diyagramını da kullanabiliriz. Okuduğumuz büyüklükler değişmez. Buhar kubbesi dışındaki izobar ve izotermlerin nasıl çizildiği farklı tabii. Buraya kadar bir doymuş buhar tablosunda doymuş sıvı hattındaki doymuş sıvı, doymuş buhar hattındaki kuru buhar ve ikisi arasındaki fark değerleri, özgül hacim, iç enerji ve entalpileri bulduk, okuduk. Özelliklerin mertebeleri hakkında da bir fikir sahibi olduk. Buhar kubbesi içindeki bölgeye bakalım şimdi. Burayı çalışalım. Bu bölge için doymuş sıvı buhar karışım bölgesi, doymuş ıslak buhar bölgesi, iki fazlı bölge, doygunluk bölgesi demiştik. Buhar kubbesi içindeki bölgede biliyoruz ki hem doymuş sıvı hem doymuş buhar var. A ve B de burada tipik iki tane hali gösteriyor.
Önceki videoda sabit basınç ısıtma işlemini anlatırken böyle bir ıslak buhar karışım halini 3 hali olarak çalışmıştık. 3 hali diyelim mesela, onu da diyebiliriz. Şimdi bu halde önemli olan soru şu. Ne kadar sıvı var? Ne kadar buhar var? Bu karışımın özellikleri, iç enerjisi, özgül hacmi, entalpisi nasıl bulunur, nasıl hesaplanır? Şimdi bunları çalışalım. Doymuş ıslak buharın homojen olarak doymuş sıvı ve doymuş buhar karışımı olduğunu kabul edelim. Burada önemli olan yaklaşım homojen karışım. Herhangi bir doymuş ıslak buhar hali, buradaki gibi 3 hali örneğin için kütleyi öncelikle analiz edelim. Bu homojen karışmış iki fazın toplam kütlesi M kilogram. Bu karışım içindeki doymuş sıvının kütlesi MF kadar olsun. Karışımdaki doymuş buhar kütlesi de MG kadar olsun. Yani toplam kütle M eşittir MF artı MG yazabiliriz. Toplam kütle ile tüm terimleri bölüyorum. Sağ taraftaki toplam kütleleri yine sıvı ve buhar kütlelerinin toplamı şeklinde yazabiliriz. Bu elde ettiğimiz denklemdeki son terime bakalım. Son terim bize karışım içinde ne kadar buhar olduğunu, yani buhar kesrini gösteriyor. Sözlü olarak da buhar kesrini ifade edelim. Doymuş buhar kütlesi bölü toplam kütle. Bu kesir kuruluk derecesi olarak adlandırılır ya da buhar kalitesi olarak adlandırılır. Doymuş ıslak buhar içindeki kuru doymuş buhar kesrini böyle X ile gösteriyoruz. X kuruluk derecesi, dikkat edelim, yalnızca buhar kubbesi içinde geçerli ve sınırlarıyla da sınırlı. Doymuş sıvı kütlesini düşünelim. Bunu düşünürsek doymuş sıvı kesri için 1 eksi X yazarız. Kuruluk derecesi dediğimiz gibi buna da belki nemlilik derecesi diyebiliriz. Doymuş sıvı, doymuş sıvı hattındaki bir hal için X kuruluk derecesi ne kadar? Bakalım, hiç buhar olmadığına göre Mg eşit 0 olur doymuş sıvıda. X kuruluk derecesi o zaman X buhar kalitesi de 0 olur. Çünkü hiç buhar yok doymuş sıvıda. Doymuş buhara bakalım. Doymuş buhar hattındaki bir hale X kuruluk derecesi ne kadar burada? Hiç sıvı yok burada. Kuru buhar var. Dolayısıyla MF sıvı kütlesi 0. Toplam kütle buhar kütlesine eşit.
X kuruluk derecesi, X buhar kalitesi yani 1 çıkar. Doymuş kuru buharın kuruluk derecesi 1'dir. Şimdi X kuruluk derecesi buhar kubbesi içinde o zaman hem doymuş sıvı hem de buhar olduğu için 0 ve 1 arasında bir değere sahip olması lazım. Bunu biz X'in sıfırdan büyük veya sıfıra eşit, birden küçük ya da 1'e eşit şeklinde yazarak gösterebiliriz. Bu limit değerler arasında X yazılırken tabii sıfırdan başlayacak 1'e kadar olacağı için 0 nokta diye başlayan rakamlar verir bize. Örneğin buhar kesri 0.25 çıkmışsa kuruluk 0.25 demektir. Okurken bunu yüzde diye okuyabiliriz. Yani %25 kuruluk derecesindeki doymuş ıslak buhar şeklinde söyleriz ve yazarken de 0.25 yazarız. PV diyagramında sabit kuruluk derecesi eğrileri buhar kubbesi içinde bu şekilde yer alırlar. X0'dan X1'e kadar 0.2, 0.4, 0.6 ve 0.8 olarak %20, %40, %60 ve %80 kuruluk derecelerini görüyorsunuz. Bir proses sırasında mesela kuruluk derecesi sabit tutularak denilebilir. Gerçi gördüğünüz gibi kuruluk derecesini sabit tutarak yapılacak bir işlem oldukça gerçek hayatta elde etmesi zor bir işlem. Buhar tablolarında doymuş sıvı ve doymuş buharın özelliklerini okuyabildiğimize göre şimdi de X kuruluk derecesindeki doymuş ıslak buharın özelliklerini nasıl bulacağız? Buna bakalım. Doymuş ıslak buharın toplam hacmini önce yazıyorum. V toplam hacim yani karışımın hacmi. VF doymuş sıvının bu karışımda kapladığı hacim. VG'de doymuş buharın yine bu karışım içindeki kapladığı hacmi. Yani V toplam hacim eşittir VF artı VG. Hacim V kütle çarpı özgül hacim olarak yazılır. Tüm hacimleri kütleleri çarpı özgül hacimleri şeklinde yazabiliriz. V eşittir MV yani karışımın kütlesi çarpı karışımın özgül hacmi. VF eşittir MF çarpı VF. VG eşittir MG çarpı VG. Karışımın toplam hacmi hacim M çarpı V eşittir doymuş sıvı kütlesi MF çarpı özgül hacmi VF artı doymuş buhar kütlesi MG çarpı özgül hacmi VG şeklinde yazılabilir.
Denklemin iki tarafını karışımın toplam kütlesi M ile bölelim. Sol tarafta karışımın V özgül hacmi yalnız kaldı. Karışımın özgül hacmi V eşittir MF VF bölü M artı MG VG bölü M oldu. Daha uygun bir yazışla kütleleri özgül hacimlerden ayrı göstererek yazayım. Doymuş sıvı ve doymuş buhar kütle kesirlerini böylece daha kolay fark edebiliriz. Sağdaki ilk kesir MF bölü M, ikincisi de MG bölü M. Sıvı kesri için MF bölü toplam kütle M için 1 eksi X bulmuştuk. Buhar kesri MG bölü M için kuruluk derecesi tanımını yapmıştık ve X demiştik. Şimdi bunları karışımın özgül hacmi için yazdığımız denklemde kullanalım. Böylece doymuş ıslak buharın, doymuş karışımın özgül hacmini bulmuş oluyoruz. Doymuş ıslak buharın herhangi bir kuruluk derecesindeki buharın özgül hacmi sıvı kesir 1 eksi x kısım sıvı özgül hacmi ile x kesir kadar buharın özgül hacminin toplamına eşittir. PV ve TV diyagramlarında X kuruluk derecesindeki doymuş ıslak buharın özgül hacmini işaretledim. Doymuş sıvı ve doymuş buharın özgül hacimlerini tablodan okumayı yaptık biliyorsunuz. Eğer X'i biliyorsak karışımın özgül hacmini bu denklemi kullanarak hesaplayabiliriz demektir. Denklemi X parantezi oluşturarak da yazıp kullanabiliriz. Burada karışımın özgül hacmi eşittir doymuş sıvının özgül hacmi artı kuruluk derecesi X çarpı özgül hacimler arasındaki fark. Bunu çift indisle göstermiştik. Buradan X'i çekersek X eşittir V eksi VF bölü VFG yazabiliriz. Bu ne demek? Yeni şeklin üzerinde doğru parçalarına bakarak yorumlayalım. B noktasının kuruluk derecesi X, karışımın özgül hacmi V, şekilde V average olarak gösterilmiş. V eksi VF yani A, B arasındaki doğrunun uzunluğu. VFG ise AC arasındaki doğrunun toplam uzunluğu. Buna göre doğru parçaları cinsinden de kuruluk derecesi söylenebilir. AB doğrusunun uzunluğu bölü AC toplam değişimini gösteren doğrunun uzunluğu. Diyelim 20 derece santigrattaki su için %40 kuruluk derecesindeki doymuş ıslak buharın özgül hacmini bilmek istiyoruz. Ne yaparız bakalım. Önce buhar tablosuna gidiyoruz. Sıcaklık verilmiş. Sıcaklığın birinci sütunda olduğu tabloyu tercih ediyoruz. Devamında doymuş sıvının özgül hacimlerini okuyacağız. Daha önceki okumalarımızda da bulmuştuk. VF eşittir 0.00002 metreküp bölü kilogram, VG 57.762 metreküp bölü kilogram. Eğer fark sütunu yoksa gerekebilir diye hemen çift indisli VFG'yi de hesaplayabiliriz. VFG eşittir 57.760998 olur. Kuruluk derecesi de %40, yani x eşittir 0,40. Çalışmamıza bir P veya TV diyagramı eşlik edebilir. Bildiklerimizi üzerine not ediyoruz. Doyma sıcaklığı ve doyma basıncını yazmak lazım. Eğer başka okumalar da yapacaksak, aynı grafiği kullanacaksak onunla karışmaması gerekir. Karışımın özgül hacmini nasıl hesaplayabilirdik? Hemen denklemi yazıyorum. Bu denklemi tercih edebilirim. V eşittir 1 eksi x VF artı x VG. Denklemde verileri yerine yazalım. V eşittir 1 eksi 0.40 çarpı 0.00002 artı 0.40 çarpı 57.762. V eşittir 0.30 6012 artı 23.1048. Buradan da 23.1054 012 metreküp kilogram hesaplıyoruz. Eğer VF artı X VFG denklemini seçseydik, hesaplama bakımından belki daha kolaylık olabilirdi. Tabii ki sonucu aynı buluyoruz. Doymuş ıslak buharın herhangi bir kuruluk derecesinde özgül iç enerjisini özgül hacimde bir özellik olduğuna göre benzer şekilde, benzer denklemlerle hesaplayabiliriz. İlk önce mantık yürüterek kolayca yazacağımız denklemden başlarız. Doymuş sıvı ve doymuş buhar karışımının toplam özgül iç enerjisi eşittir sıvı kesri kadar doymuş sıvının özgül iç enerjisi artı buhar kesri kadar doymuş buharın özgül iç enerjisi. Bu değeri doymuş buhar tablosundan okuyabiliyoruz. Bütün bu değerleri okuyabiliyoruz. UF yeşil halka içindeki doymuş sıvının özgül iç enerjisi. UG mor renkli halka ile işaretlenmiş doymuş buharın özgül iç enerjisi. UFG'de kırmızı halka içindeki UG eksi UF değerleri. Verilen bir kuruluk derecesine göre de toplam ıslak buharın iç enerjisini hesaplayabiliriz. Hatırlayalım, bazı tablolarda iç enerji yok. O zaman entalpi tanımından iç enerjiyi çekerek U eşittir entalpi eksi PV diye yazarak hesaplamamız mümkün. Bu denklemi de kullanabiliriz istersek. Çift indis kullanarak yazarsak daha da kolay oluyor gördüğünüz gibi. Bu denklemde karışımın özgül iç enerjisi eşittir Doymuş sıvının özgül iç enerjisi artı kuruluk derecesi X çarpı doymuş buhar ve doymuş sıvının iç enerjileri farkı yazıyoruz. Diyelim 20 derecedeki su için %40 kuruluk derecesindeki doymuş ıslak buharın özgül iç enerjisini hesaplamak istiyoruz. Önce buhar tablosuna gidiyoruz. Sıcaklık verilmiş. Sıcaklığın birinci sütunda olduğu tabloyu tercih ediyoruz. 20 dereceyi bulup doyma basıncını da tespit ediyoruz. Sonra da özellik diyagramını çizip üzerine bildiklerimizi yazıyoruz. Devamında doymuş sıvının özgül iç enerjisini okuyacağız. Daha önceki okumalarımızda da bulmuştuk. UF eşittir 83.91 kilojül bölü kilogram, UG 2402.3 kilojül bölü kilogram, UFG fark da 2318.4 kilojül bölü kilogram. Kuruluk derecesini %40'ti. X eşittir 0,40. Denklemlerden çift indisli olanı tercih ettim. UF yerine 83.91 kilojül bölü kilogram yazıyorum. X eşittir 0.40'tı. 0.40 çarpı UFG 2318.4 kilojül bölü kilogram. Sonuçta %40 kuruluk derecesindeki doymuş ıslak buharın özgül iç enerjisi 1011.27 kilojül bölü kilogram olarak bulunmuş oldu. Ne zaman? 20 derece doyma sıcaklığına karşı gelen 2.339 kilopaskalda. Doymuş ıslak buharın herhangi bir kuruluk derecesinde özgül entalpisi benzer şekilde denklemlerle hesaplanabilir. İlk önce doymuş sıvı ve doymuş buhar karışımının toplam özgül entalpisi eşittir sıvı kesri kadar doymuş sıvının özgül entalpisi artı buhar kesri kadar doymuş buharın özgül entalpisi. Bu değerleri doymuş buhar tablosundan okuyabiliriz. HF doymuş sıvının özgül entalpisi yeşil halka içinde. HG doymuş buharın özgül entalpisi, o da mor halka içindeki değerler. HFG'de kırmızı halka içinde verilmiş olan fark değerleri. Verilen bir kuruluk derecesine göre de toplam doymuş ıslak buharın entalpisini bulabiliriz. Eğer tabloda iç enerji verilmiş, entalpi verilmemişse o zaman entalpi tanımından hesaplayabiliriz. Çift indis kullanarak yazarsak daha da kolay demiştik. Yazalım. Bu denklemde karışımın özgül entalpisi eşittir doymuş sıvının özgül entalpisi artı kuruluk çarpı entalpiler arasındaki fark yazıyoruz.
Diyelim 20 derecedeki su için %40 kuruluk derecesindeki doymuş ıslak buharın özgül entalpisini bulmak istiyoruz. Önce buhar tablosuna gittik. Sıcaklık verilmiş. Sıcaklığın birinci sütunda olduğu tabloyu tercih ettik. 20 dereceyi bulduk. Doyma basıncını tespit ettik. Devamında doymuş sıvının özgül entalpilerini okuyacağız. Daha önce okumalarımızda da bunları bulmuştuk. HF eşittir 83.91 kilojül bölü kilogram. HG eşittir 2537.4 kilojül bölü kilogram. HFG entalpiler arasındaki fark 2453.5 kilojül bölü kilogram. Kuruluk derecemiz %40, yani x eşittir 0.40. Son denklemi seçiyorum ve hesaplayalım. HF 83.91 kilojül bölü kilogram artı kuruluk 0.40 çarpı HFG 2453.5 kilojül bölü kilogram. Sonuçta doymuş ıslak buharın entalpisini 1000.31 kilojül bölü kilogram olarak bulduk. Arkadaşlar bu bölümde doymuş buhar tablosunu, hangi özelliklerin olduğunu, nasıl okuma yapacağımızı ve kuruluk derecesi ya da buhar kesri olan X'i, doymuş ıslak buharın özgül hacmi, iç enerji ve entalpisinin nasıl bulunacağı üzerinde çalıştık. Bundan sonra kızgın buhar ve sıkıştırılmış sıvıyla ilgili çalışmaya devam edeceğiz. Umarım bu bölüm yararlı olur. Hoşça kalın.